Evet arkadaşlar, burası İzmir e, Mithatpaşa sahili. Bir tane gördüğünüz gibi pelikan yolunu kaybetmiş. Hemen yaklaşık bir haftadır burada. Diğer karabataklar avlanırken onlarla beraber e, avlanıp hayatını sürdürmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Uzun yıllardır ilk defa görüyorum böyle bir pelikanı. Şeyde, böyle derin sularda. Muhtemelen yolunu şaşırmış. Çünkü pelikanlar bildiğiniz gibi sığ sularda yaşayıp orada beslenir. Ama bu pelikan iki tane karabatakla beraber, mesela karabataklar alttaki balığı yukarı çıkarıyor, bu da yukarıdan topluyor. <clears throat> İlginç gerçekten. Şöyle biraz da yakınlaştırayım size. Adeta ekip çalışması yapıyorlar gördüğünüz gibi.